Şirin ilçem Güzel Karasu'dan bir Mayıs İşçi Bayramı'nda tüm takipçilerimize selamlarımızı iletiyoruz. bir Mayıs tüm Türkiye'de, hatta dünyada İşçi Bayramı olarak kullanılmakta. Bugün resmi dairelerde tatiller verilirken bir de sahadan hiç ayrılmayan emekçi işçi kardeşlerimiz var. Bunları da unutmadık, unutmamamız gerekiyor. Dünyanın işçi bayramı olarak kutlamış olduğu bugün de sahada olanlar var, sahada olmayıp da tatilde olanlar da var elbette. Peki Karasu ilçesinde bir Mayıs nasıl bir etkinlikle geçiyor? Böyle bir etkinliğin kapsamında sosyal medyadan kutlamalar haricinde yapılan herhangi bir etkinlik var mı diyoruz. Evet, her esnaf bir işçi diyerek sloganımızla ben de öncelikli olarak Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Yönetim Kurulu Başkanlığımızla birlikte tüm esnaflarımızın işçi bayramını kutluyoruz. İşçi diyorum çünkü bizler de hem devletimizin hem de milletimizin ihtiyacı durumunda her türlü fedakarlıkla çalışmalarımızı sürdürüp işimizin başında oluyoruz ki keza bugün Karasu ilçesinde de tüm esnaflarımız iş yerlerini açmış bulunuyorlar. Tabii bir de Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Karasu Belediyesi e, ve e, Karasu Devlet Hastanesi, itfaiye ekipleri gibi çalışan işçi kardeşlerimiz var. Şu anda da hemen yanımızda sabahın erken saatlerinden beri bugün mesaisini harcayan Karasu Belediyesi Karsaş e, Parkomat görevlisi kardeşimiz çalışmalarına devam ediyor. İşçi bayramımız kutlu olsun.
İşçi bayramınız kutlu olsun hepimizin.
Nasıl geçiyor bugününüz?
Güzel, sakin geçiyor.
Resmi tatil de var o nedenle ama biz emekçiler olarak sahadayız diyorsun.
Resmi.
Ee, hayırlı görevler diliyorum kardeşim. Karasu sizlerle gurur duyuyor. Allah'a emanet olun. Evet, işçi bayramı ve sahadan hiç ayrılmayan e, özellikle temizlik işçilerimiz, özellikle itfaiye işçilerimiz, özellikle hastanelerdeki çalışan işçilerimizin işçiler gününü, bayramını kutluyoruz diyorum. Ve yanımızda duayen büyüklerimizden değerli abimiz, nasılsınız, iyisiniz? İşçi bayramı hakkında da söyleyeceğim bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Abim herkese hayırlı olsun.
Emekçilerimize hayırlı olsun.
Emeklilerimize, çalışanlarımıza, bütün emek veren herkese hayırlara vesile olsun.
Geliyor aşağı. Buradan ileri geç.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İleri
Sağlıcakla kalalım.
Çok teşekkür ediyorum.
geçme, bu yana gel.
Evet değerli takipçilerimiz, Karasu ilçesinde de şu anda e, özellikle emekçi kardeşlerimiz için bugün Böyle bir yayın açayım istedim ki e, resmi daireler kapalı, resmi daireler kapalı ama gerçekten işçi konumunda baktığımız zaman yine e, az önce bir paylaşım gördüm. Karasu Devlet Hastanesi'nde çalışan kardeşlerimizin, yine e, itfaiye ekiplerimizin, yangın söndürmeye giden ekiplerimizin çalışmaları var. Temizlik işleri müdürlüğümüzün sabahın erken saatlerinde kalkmış sahada çalışan e, çalışma kardeşlerimiz var. Yine esnaflarımız e, durmaksızın çalışmalarına devam ediyorlar. Her esnaf bir işçi sloganımızla bizler de sizlere bilgiler aktaralım istedik. Şirin ilçem Karasu'dan selam olsun herkese diyorum. Sabahın erken saatlerinde sahada olan, adeta sabah namazıyla sahaya çıkan temizlik işçisi, e, temizlik işçisi kardeşlerimizin de az sonra burada toplanacaklarını biliyorum. Tam da vaktinde gelmiş olduk. Yavaş yavaş buraya gelecekler. Hayırlı günler. İşçi günümüz kutlu olsun. Her esnaf bir işçi ve Karasu Belediye'miz e, tüm işçilerini de bir kez daha buradan kutluyorum, tebrik ediyorum. Evet, Karasu ilçemizde bugün yağışlı bir gündü. Kocaeli'de ve Karasu'da e, cenazeler vardı. Allah rahmet eylesin. Tüm vefat etmişlerimize, hastalarımıza şifalar diliyoruz. Karasu ilçemizde güzelleşen yollarımız kadar deprem sonrasında korktuğumuz yapılarında olduğunu bir kez daha sizlere ifade etmek istiyorum. Ee, ve Karasu'daki sizlere güne dair gelişmeleri aktarırken bu haftada böyle kapalı ve yağışlı geçeceğini ifade ederek yarınlarımızı, işçi bayramınız kutlu olsun. Evet, biz de bugün sizlere güne dair gelişmelerde işçi bayramının Karasu'da özellikle emek harcayanların sahada çalıştıklarını, özellikle temizlik işçisi ve yine devlet hastanemizdeki işçi portföyünde çalışanlarımızı, tüm Türkiye genelinde devleti ve milleti için aralıksız <coughs> çalışmalarını sürdüren tüm işçi kardeşlerimize emekleri için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ve yine Karasu ilçemizdeki tüm detaylarla bugün sizlerle beraber olmaya devam ettik. Devam da edeceğiz. Karasu ilçemizdeki detayları ve yine zabıta ekiplerimiz de gördüğünüz gibi sahadalar. Hiçbir zaman durmak yok, çalışmaya devam diyoruz. Karasu ilçe merkezinden herkese Ersin ve Ramazan.
Bugünün güne dair gelişmeleriyle gördüğünüz gibi Karasu Belediyesi çalışanları yedi yirmi dört sahadalar ve çalışmalarına da devam ediyorlar. Ben Cihan Emre, Karasu ve Sakarya'da, tüm Türkiye'de, dünyada işçi bayramını bugün hak ederek hakkı olarak kutlayanların işçi bayramını tebrik ediyorum. Kutlu olsun, mutlu olsun. Çilelerden, sıkıntılardan, emek hırsızlığından geri kalınmış olsun. İşçi bayramı kutlu olsun diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Leşmesinde en büyük payı olan Karasu Belediyesi Temizlik İşleri ekibimizle beraberiz. Sabah saat altı otuzda sahaya çıkıp işte tam da bu saate kadar aralıksız olarak bizlerin attığı sigara izmaritlerini, şişeleri, petleri, çöpleri temizleyerek hem devletine, hem milletine, hem biz Karasululara özverili çalışmalarından dolayı bir Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla ben de burada kendileriyle birlikte olmak istedim. Hepimizin adına kendilerine teşekkürleri bir borç biliyoruz. Aynı zamanda geçtiğimiz iki gün önce elim bir kaza sonucunda şoförümüzün ve kaza neticesinde vefat eden Hasan Bey'e rahmet, tüm temizlik işleri ekiplerine de geçmiş olsun dileklerimizi bizatihi iletirken bugün de Tahsin Müdürümüzle beraber sizlere bir e, Karasu'da işçilerimizle nasıl bir günü geçirdiğimizi hepsine mikrofon uzatarak birlikte olacağız. Tahsin Müdürüm, öncelikli olarak geçmiş olsun ve bugün işçi bayramınız kutlu olsun. Çalışmalarımız e, seksen personelle aralıksız yaz kış devam ediyor. E, saat kaçta başlıyoruz? Ekibi nasıl paylaşabiliyoruz? Kaç kişiyle sahada oluyoruz?
Öncelikle iki gün önce elim kaza sonucu vefat eden Hasan abimize biz de temizlik işleri olarak ee, biz, biz de onlar kadar en az onlar kadar üzüldük yani. Keşke olmasaydı ama bu ölüm. Allah rahmet eylesin. Bütün yakınlarına sabırlar diliyorum. İşimize gelecek olursak biz sabah her sabah beş otuzda burada şu alanda toplandıktan sonra e, belirli alanlarda sabit arkadaşlarımız çalışıyor. Onları dağıtıyoruz. Her sabah yaptığımız iş aynı. Bütün Karasu'yu saat sekize kadar, yani vatandaşımız sahaya çıkana kadar biz bütün alanı çalış, yani temizlemeye çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. İşte bu arkadaşlar, bu emekçi arkadaşlarımızla beraber Karasu'ya hizmet noktasında Çalışıyoruz.
Buradan Karasu Belediye Başkanımıza da İshak Bey'e de bir teşekkür iletelim. Çünkü maaş konusunda sizleri mağdur etmeyen bir e, maaş aldığınızı da ifade etmiştiniz az önce.
Evet. Şimdi arka, e, Sayın Belediye Başkanımız bize çok güzel olanaklar sunuyor. Hem ekipman hem ekip hem ekipman konusunda da e, çalışma sistemimizi e, yani Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum ve şimdi hemen böyle çevirdiğim zaman Moruk var burada. Ameliye geleceğim. En eskilerden sürekli e, bu çöp kamyonlarının da arkasında en deneyimli olan sensin. Aman dikkat edin işçi ve emekçi kardeşlerim.
Doğru. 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 Hepimiz araba arkasına dikkat etsin. Özelden iyi tutma süreciyle başka bir şeyim sıkıntımız yok.
Peki bu etrafa da böyle rastgele çöp bırakılmasın, atılmasın. Bunu da buradan dipnot diyelim.
Atılmasın abi, hem arkadaşlarım için daha iyi olur. Hem insanımız için daha iyi olur.
Kaç senedir bu meslektesin Moruk?
iki bin üçten beri buradayım abi.
iki bin üçten beri Karasu Belediyesi'nde bu hizmeti veriyorsun.
Evet. iki bin üçten beri bu hizmeti veriyorum.
Teşekkürler.
Gece gündüz.
Ahmetciğim, çakmakların çakmağı. Can kurtaranlık var, balıkçılık var, avcılık var ama bir gönül aşkıyla yaptığın temizlik işleri müdürlüğünde hizmetin var.
Hepsi var kanka. Hepsi aynen. Ee, Tahsin abim Allah razı olsun. Yani ne dersek hepsini yapıyoruz. Her şeyi koşuyoruz. Yani o kadar. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok. Yani.
Teşekkür ederim. Evet, bir de Kaptan Süleyman var. Ankara yolunda fotoğrafta unuttuk seni ama çöp kamyonunu alıp geldin. Evet Kaptan, sana da hayırlı işçi bayramların kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, yeni olup konuşmak isteyenler, burada bir kaptanım daha var.
Merhaba Cihan abi.
Merhabalar. Özellikle sen traktördesin ve uygunsuz parklardan çektiğin çileyi ben net biliyorum.
Abi biz çalışıyoruz. Karasu halkımıza hizmet veriyoruz. Ama insanlar abi bizi bazen bozuyorlar, yani bozmaya çalışıyorlar. Yok işte senin paranı biz veriyoruz, yapacaksın. Balkonlardan çöp atıyorlar kafalarımıza. Bunları yapmasınlar abi. Biz de Karasuluyuz. Biz de Karasu'nun bir insanıyız. Yani biz her yeri pırıl pırıl yapıyoruz ama arkamızdan küfür edercesine balkondan çöp atılması. Yani bizleri üzüyor. Bizlere de değer versinler. Biz de bu Karasu'nun çocuğuyuz. Bu Karasu'nun insanıyız. Bizi çöpçü olarak küçük görmesinler, yargılamasınlar. Diyeceğim odur yani.
Bence en büyük işi siz yapıyorsunuz.
Yani.
Karasu'yu pislikten geçilmeyen bir Karasu olacağına sizlere sahip çıkıp daha güzel bir Karasu ortaya koymamız lazım.
Evet abi. Aynen öyle.
Evet, var mı söz almak isteyen dostlar?
Kadir.
Kadir'im, genç Kadir'im, sen ne zamandır çalışıyorsun? Bir buçuk yıldan beri çalışıyorsun. Sen de bizim Roman vatandaşlarımızdansın. Bakın iş imkanı olunca çalışılıyormuş diyoruz. Osman kardeşim de orada zaten. Evet.
Tongu, Tonguç da var, beraber gidiyor.
Aa, Cemal, Cemal arkadaşım.
Tonguç'um, merhabalar Cemal kardeşim. Bayramınız kutlu olsun. Ee, birçok yerde izinler varken sizler mesainizi aksatmadan yaptınız. Teşekkür ediyorum hepinize.
Aynen.
Evet değerli takipçilerimiz, biz her gün saat dörtte işte mesaiyi tamamladıkları zaman burada esnafın çay ocağında e, çaylarını içiyorlar. Bugün çaylar esnaf odasından, esnaflardan dedik. Ama sizler de lütfen saygı çerçevesinde özellikle tüm işçilerimize daha saygılı olalım. Etrafımızı temiz tutalım. Onların bir gönüllü olarak bu işi yaptıklarını unutmayalım. Buradan tüm işçilerimize işçi bayramını kutluyoruz ve hep beraber şöyle hep beraber bir Karasu'nun temizliğini yapanlarla selamlarımızı iletiyoruz. İşçi bayramımız kutlu olsun.
Herkesin işçi bayramı kutlu olsun.